Çok büyük bir haksızlık. Ee, ve hani bütün spor kulüplerinin Galatasaray dahil buna e, karşı durması lazım. Bu haksızlığa e, Fenerbahçe'nin yanında durması lazım diye düşünüyorum. Çünkü hükümet istifa demek e, kişinin yani özgürlüğüdür, hakkıdır, hakaret yoktur. Ceza alınması gerektirecek bir şey yoktur. Yani çok çok iğrenç bir e, davranış Fenerbahçe taraftarını Kayseri stadına almamak. Bu maalesef bilerek de yapıldı bence. Çünkü şimdi daha da büyüyecek bu hükümet istifa söylemleri. Ve ortalık karışacak diye korkuyorum. Yani, Allah akıl fikir versin. Bu eleştiriyi kabul edemeyenlere, bu eleştiriyi cezaya layık görenlere Allah akıl